Evet arkadaşlar, bugün sizinle şimdi Nether'e nasıl gidilir biliyoruz. Portalını yapmayı biliyoruz. Fakat şimdi elmas kazma bulamayınca obsidian'ı dizemiyoruz. Bunun için bol bol lav ve de su, suya ihtiyacımız var. Su bir tane olsa da olur ama lavdan bir sürü olması lazım. Böyle dört tanesini yan yana dizince şöyle bir su koyalım. Bir blok alalım. Şöyle kapatınca dört tane obsidian olmuştu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, on dört tane lav kovasına ihtiyacımız var. on dört tane su. Şimdi aynı şöyle yapıyoruz. Bir su, bir tane aynı su. Niye olmadı ya? Obsidian oldu değil mi? Olmuş. Bir lav, bir su. Bir lav, bir su. Niye böyle kalıyor ya? Bir lav, bir su.
Kanka sen hazır obsidian da yapmıyor.
Ay niye olmuyor ya bu? Bir lav atınca bir su yapıyoruz. Sonra suyu kapat. Sanmıyorum, kapattım. Ha, oldu sonunda. Bir lav, bir su. Suyu kapat. Bir lav, bir su. Bir lav, bir su. Bir lav. Olmadı. Bir lav, bir su. Şimdi elmas kazmamız yok ama bunu becerdik. Şimdi diğerlerini de yapalım. Dört tane olacak ya, biz nereye? Ha, şuraya dizecek. Evet arkadaşlar, şu ne diye sorarsanız geçen bölüm çektiğim ev güvenliğiydi işte. Onu hatırlatmakta fayda var. Bir lav, bir su, bir lav, bir su, bir lav, bir tane daha lav, sonra bir tane daha su.
Geldim Ayşe teyze, geldim. Bu arada Ayşe teyze Ahmet'in annesi. Ana babayı
Evet, bu bir tane fazla oldu ya. Yok, bu bir tane az oldu.
Aman. Şimdi ya şunu yapsayım. Şimdi buraya gelince en zor burası zaten ya. Ardından kolay biraz. Girin şöyle. Şimdi deneyeceğiz. Ev yapımı Nether geçidimiz olacak mı? Oldu. Girelim. Ya ne araziymiş arkadaş. Bin kilometre. Gördünüz değil mi? Nasıl yaptım? Şimdi buradan işte obsidian'ı böyle yaparsınız. Benden öğrenmiş oldunuz. Size bilgilendirmek büyük zevktir. Evet, hoşça kalın. Aslında denesek mi ya bir tane? Hı. Her neyse işte.